Drone geliştirmelerini kayıt altına alıyoruz arkadaşlar. İlk drone geliştirme e, elemanımız otoparktan indikten sonra bu noktaya geliyorsunuz. Otoparkın üstünde boss'la savaşıyorsunuz. Sonra aşağı iniyorsunuz. Burayı açıyorsunuz. Tam karşınızda kamp var. Burası gelmeniz gereken sabit nokta. Otoparktan çıktıktan sonra sağa dönüyorsunuz. Burada elemanlar var. Onları indirirsiniz. Küçük böcekler var. Bir tık büyüğü de var. Sonra U dönüşü yapıyorsunuz buradan. Sol, sol yani. Sol, bir daha sol. Burada da elemanlar var. Bunları da indirirsiniz. Burada solda havada uçuşan bir, yani balon gibi böyle. Uçan balon gibi bir şey var. Onu dövüp patlattığınızda içinden drone yükseltme modülü çıkıyor. Lokasyon olarak burada bu şekilde ulaşabilirsiniz. Bir sonrakiyle devam edelim. Drone yükseltme modülüyle devam ediyoruz arkadaşlar. Bayağı bir geride olduğu için bir önceki. Buradan başlıyorum. Şu zafer anıtı. Buraya elektriği verip hikayede devam ettikten sonra buradan devam ediyorsunuz. Elektriği vermeden gelemiyorsunuz buraya çünkü elektriği verdikten sonra oraya girip çıkıyorsunuz. Burada bir boss savaşınız oluyor. Boss'u indirdikten sonra devam ediyorsunuz burada soldan. Tekrar sol yapıyorsunuz. Elemanlar var, indirirsiniz. Tekrar böyle sağ yapıyorsunuz. Buraya çıktığınızda tam sağ yapıyorsunuz. Buradan yukarı. Tam sol yapıyorsunuz. Buradan bu tarafa. Burada marketin içinde drone yükseltme modülü yer alıyor arkadaşlar.
A flower that never withers. An act of mercy.
Bir sonrakiyle devam edelim. Ya matara ya drone yükseltme, bu uçan balonlarla devam ediyoruz. Ana hikayede devam ediyoruz arkadaşlar. Yukarıdan buraya atlıyorsunuz. Şuradan. Suyu bir tık yükselterek atlıyorsunuz. Tuşa basarak, ama yeterli değil diyor. Suyu ikinci kademe yükseltiyorsunuz. Buranın altından dalıp geçerek. İkinci kademe yükselttiğinizde de buradan devam ediyorsunuz. Buradan düz devam ettiğinizde
The exit's to the right.
sağa dönüyorsunuz.
We're almost there.
Neredeyse vardık diyor ama tekrar sağa dönün. Arkadaş burada. İçinden matara mı drone mu ne çıkacak bilmiyorum ama sarıdan drone çıkıyor galiba. Hepsini tek bir kayıt yaparım ben. Drone yükseltme modülü. Lokasyon olarak burada. Bir sonrakiyle devam edelim.